Adım Aziz, soyadım Murat. 1975 doğumluyum. 47 yaşındayım. İkinci dönemdir Çayköy'de muhtarlık yapıyorum. Köyümüzün konumu Malatya'ya 40 kilometre, Pütürge'ye 20 kilometre uzaklıkta. Bizim genel nüfusumuz İstanbul'da. %90'ından fazla diyebilirim. 1970'lerdeki nüfus şu andakinden daha fazlaymış köyde. Şu anda bizim geçimimiz burada hayvancılık, arıcılık, kayısıcılık, bu tür şeylerle geçimini yapıyoruz. Genellikle İstanbul'daki iş adamlarımızdan destek alıyoruz. Okul olsun, cami olsun, sağ olsun dernek başkanımız camimize ciddi bir yardım yaptı, temize çıkarttık. Ondan sonra devletimizden de Allah razı olsun, gereken yardımları yapıyor. Mehmet Tevfik Göksu'nun bize ciddi yardımları olmuş buraya, Pütürge'ye. Kendisini seviyoruz. Kendisini onunla bir hemşeri olarak görüyoruz. Yani biz orada bir şey olursa diyoruz arkamızda Esenler Belediye Başkanı var diyoruz en azından diyoruz. Gençlerimiz burada genellikle ormancılık var bizim burada. Fidanlığımız var. Biraz sonra gideceğimiz yerde size göstereceğim. Lise olmadığı için, yüksek okullar olmadığı için Malatya'yı genellikle kışın gençlerimiz çocuklarını okutamıyor, Malatya'ya gidiyorlar. Kamuya ait burada bir fidanlığımız var. Okulumuz var. Camimiz var ondan sonra. Sondajımız var. Sulama suyuyla ilgili. Sulama depomuz var. Havuzlarımız var. Gurbetteki hemşerilerimize şunu söylemek istiyorum. Memleketlerine daha önem versinler. Sıla-i rahim yapsınlar.
Buradakilere destek olsunlar. Burada gelen, elinde gelen gençlere destek olsunlar. Sayın Belediye Başkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Kendisinden razıyız, kendisini seviyoruz. Esenler'de yaptıkları çalışmaları biliyoruz. Malatyalılar ne kadar sevdiğini biliyoruz. Pütürgeliler ne kadar sevdiğini biliyoruz. Kendisine teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Gurbet elde ya dellerin derdini, ah gülüm gülüm. Çekeyim de eğleneyim bir zaman, ah gülüm gülüm.
Adım Mehmet, soyadım Güler Yüz. 1985 bu köyde doğdum. Burada yaşıyorum. 2005-2007 arası kışın İstanbul'da, yazın buradaydım. İstanbul'da tekstil, gömlekte çalışıyordum, gömlek işinde. Genelde gömlek ve kot pantolon yapıyorlar. Bizi bu köye getiren ata topraklarıydı. Boş kalmasın diye geri geldik buraya. Burada hayvancılık, biraz kayısı bahçesi uğraşıyoruz. Genelde büyükbaş. Genelde her evde var. Yani çok olmasa da her evde var. 3-5 tane vardır her evde. Yok, burada kahve yok. Sadece böyle komşular arasında gidip otururuz. Muhabbet ederiz. Hayat iyi böyle. Yok, pek fark yok ya. Burada biraz imkanlar kısıtlı olsa da ata topraklar olduğu için memnunuz. Gurbetteki hemşehrilerimize hepsine selam ederim. Yalnız ata topraklarını da boş bırakmasınlar. Hiç olmazsa arada sırada yazları gelsinler, ziyaret etsinler. Buraları da boş bırakmasınlar. Son olarak sizleri buraya gönderdi bu çekimi yaptıran başta dernek başkanımız Sayın Osman Işık ve Esenler Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tevfik Göksu'ya teşekkür ederiz. Ve bundan önce Mehmet Polat döneminde olsun, şimdiki belediye başkanımız Mikail Sülük döneminde olsun, bizlere verdikleri destekler için Mehmet Tevfik Göksu başkanıma teşekkür ediyorum.
Sahile uçurdum gönül kuşunu, ah gülüm gülüm. Sıyırıp gidiyor dağlar başını, ah gülüm gülüm.
Ben Osman Tanrıkulu, 1980 doğumluyum. Buralıyım, Çayköylüyüm. Devamlı burada yaşıyorum. Gurbete çıktım 15 yıl sonra önce buraya döndüm. Şu anda burada yaşıyorum 15 yıldır. Esenler'de oturuyordum. Esenler'de çalışıyordum. Gömlek işi yapıyorduk orada. Sonra da olmadı, buraya döndük. Burada hayvancılık yapıyoruz işte. Kayısımız var. Uğraşıyoruz böyle tarlada.
Geçimimizi birkaç hayvanla işte kayısılımızla devam ettiriyoruz. La vallahi hayat gündüzleri tarlada kazma, kürek çalışıyoruz işte, çabalaşıyoruz. Geçimi sağlamak için. Bizim köyde kahve yok. Bakkal bir tane var, o da bazen kapalı bazen açık. İhtiyaçlarımızı Malatya'ya gidip karşılıyoruz. Ya Pütürge'ye gidip karşılıyoruz. Ya gençlere ne diyeyim? Gençler okusun. Hayat şartları zor. Kendi işine baksınlar. Bütün hemşerilerime teşekkür ederim. Hepsini seviyorum. Hepsine selam söylüyorum. Allah'a emanet olsunlar. Tevfik Gürsoy Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bizi burada tanıttığımız için. Dernek başkanımız, ona da teşekkür ederim. Herkese selamlar söylerim. Allah'a emanet olsunlar. Seviyoruz onları.
Urun urun sevdiğimin yasını, ah gülüm gülüm. Çekeyim de eğleneyim bir zaman, ah gülüm gülüm. Çekeyim de eğleneyim bir zaman, ah gülüm gülüm.